Sevgili izleyiciler, bugünden itibaren yani bu sezon puanlama sistemine geçtik. Biliyorsunuz jüri üyelerimiz puanlarını verdiler ve günün sonunda her gün hafta içi pazartesiden cumaya her gün günün en kötü giyinen yarışmacısını seçeceğiz. Öncelikle en düşük puan olan alan üç yarışmacımızı çağırmak istiyorum. Ayşenur, Ezgi ve Gizem.
Arkamda bir şey var mı?
Sevgili kızlar, daha ilk gün biliyorum ama <laughs> bundan sonra her gün bir yarışmacımız en kötü giyinen seçilecek ve az sonra o mutsuz suratlardan biri sizin, siz iç, içinizden birinin burasında taşımaya başlayacaksınız ve yarın da onunla geleceksiniz, kıyafetinizin üzerinde taşıyor olacaksınız. E, ikinci bir broş takmamaya özen gösterin. Çünkü doğrudan elemeye kalırsınız.
Hı hı.
Lütfen aldığınız andan itibaren ikincisini tekrar etmemeye çalışın. Peki hepinize bol şans diliyorum. Ee, bu sistemle ilgili ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama daha çok zorlayacak bir yöntem olduğunu tahmin ediyorum sizin açınızdan zannedersem, değil mi?
Evet.
Hani boş bırakmaya gelmeyecek bir durum söz konusu.
Yani. Yo, ben çok memnunum.
Öyle mi?
Çok memnunum. Yani en azından artık günlük bir puanlama sistemimiz var.
Hı hı.
Puanlara göre değerlendirileceğiz. E, önceden burada çok rahat oturuyorduk. Oh, oturdum.
E tabii bir gün oluyordu, bugün de olmadı, ne yapayım, yarın toplarım.
E, işte fena değil. Ha, yarın toparlarım. Öyle tabii ki yine hala yarın toparlama durumum olacak. Hani yine buradayım. Ama en azından artık biraz daha adaletli bir durum.
Elbette.
Bir, bu puanlama durumu kesinlikle benim çok hoşum.
Evet, o konuda ben de katılıyorum.
Belki ilk hafta gideyim ya da ne zaman gideceğimin bir önemi yok. Ama ben bu puanlama sisteminden çok memnunum kendi adıma.
Ben de memnunum.
Peki bakalım.
Burada olmaktan da o kadar rahatsız değilim. Tabii ki ders oluyor, güçleniyorum yani böyle olun.
Daha ilk günden. Haydi bakalım o zaman. Madem çok çok memnunsunuz bu puanlama sisteminden,
Moral bozmak yok. <laughs>
Biz zaten gayet gülüyoruz.
o zaman görün bakalım başınıza ne gelecek.
Tamam.
Şimdi bu üç yarışmacımızdan ikisini az sonra jüri üyelerimiz kurtaracaklar. Kararlarını açıklayacaklar her biri için ve geride kalan bir yarışmacımız pazartesi gününün elenme potasında olan yarışmacısı olarak broşunu takacak. Sizce hangi yarışmacımız elensin denilerek broşu takacak? Sizce? Yani en, en kötü giyinen kim olacak, size onu soruyorum. İçlerinden. Çiğdem, bir isim alayım.
Ben Ezgi diyorum.
Ezgi.
Böyle baktığımda ben de Ezgi diyorum. Hani ben klasik severim ama Ezgi bugün gerçekten hani böyle çok klasik yani.
Çok klasik.
<laughs> Hani o takılarınla, saçınla, elbisen. Yani daha sen daha modern bir kızsın. Sen daha modernsin.
Nazlı.
Ben de Ezgi diye düşünüyorum.
Farklı düşüncesi olan var mı? Nihal.
Ya Gizem normalde çok güzel fizikli bir kız. O yüzden buradan en kalın Gizem'i gördüğüm için Gizem bugün en kötü giyinen diye düşünüyorum.
Peki. Başka? Farklı düşünen? Ayşegül.
Traktör topuklu ayakkabılarla Ayşenur diye düşünüyorum.
Evet, herkesin bir temsilcisi varmış ee, yarışmacı arkadaşlarınız arasında. Hazırsanız eğer arkadaşlar iki kişi kurtulacak, iki kişi kurtulacak ve geride kalan bir kişi günün en kötü giyineni olarak o mutsuz suratı göğsüne takacak. Bol şans diliyorum. Jürinin karşısına geçebilirsiniz.
Ah ah. Benim Donatella'm, seni bu hallerde mi görecektim ilk gün?
Ben de inanamıyorum.
Ya değil mi? Ah canımın içi.
Varmış böyle şeylerde.
Evet. Üç tane kızımız karşımıza geldi. Ee, kadersiz kızlarımız. Ben e, Ayşenur'un yerine geçmesini istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ivana.
Benim için aynı karar. Ayşenur Balcı.
Teşekkür ederim.
İki jüri üyemiz aynı ismi söylediği için Kemal Doğulu'nun herhangi bir karara etkisi zaten kalmıyor.
Zaten Ayşenur kurtuldu.
Dolayısıyla Ayşenur Balcı yerine geçebilirsin.
Teşekkürler.
Ve ikinci tur kararları için Ezgi mi, Gizem mi? Jüri üyelerimiz yine bu sefer Ivana'dan başlayalım.
Evet.
Ezgi diyorum ben.
Ivana Ezgi'yi kurtarmak istedi. Kemal.
Bana göre bir kraliçe buraya gelirse koruma altına alınmaması gerekiyor. O yüzden Gizem diyorum.
Nurella. İki farklı isim var. Kimin ismini söylersen Nurella, o kurtarılacak bugün için.
Evet, beni eee, son kraliçe şaşırttı bugün. O yüzden ben Gizem diyorum.
Teşekkür ederim.
Gizemciğim,
Teşekkürler.
jüri tarafından bugün kurtarılmış olduğun yerine geçebilirsin.
Bekliyorum.
Ezgi, işte benim stilim All Star'da ilk günde o rozeti, enteresandır ki kaldığımız yerde şampiyon sendin. All Star'a başladık. Günün en kötüsüyle yarışa başladın.
Ben sıkıntı yok. Yarın düzeltirim.
Yarın da onu taşıyacaksın kıyafetinde. Bütün bir hafta boyunca.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Dilerim tekrarlanmaz. Yerine geçebilirsin Ezgi'ciğim.
Teşekkürler.